Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم مغفرة وأجر كريم. إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وهم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى إليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aleyhim ecma'ine tayyibine tahirin bi kalbin selim ve bi hurmet merelseltehu rahmeten lil alemin. Eseyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Cümle geçmişlerin ruhu bu anda resimleri cümlesinin resim ruhun rızanları Fatiha.
Ayıp Sönmez, Kozanlı.
Evet Şuayb Bey, e, burada herkesin bir lakabı var. Nedir bu?
Tabii lakapsız bizim bu bölgede herkesin bir lakabı vardır mutlaka. Mesela Çandıklı Ali yazmış oraya, çavuş, ondan sonra çorapçı, hepsinin bir lakabı.
Niye lakap koyuyorsunuz? Mesela neyi baz alıyorsunuz lakap koyarken?
E, vallahi lakap koyarken işte ailenin eski geçmişlerini baz alınır.
Sizin lakabınız mesela?
Ben Kozanlı Şuayb.
Kozanlı Şuayb.
Evet.
Ben de Paça Bülent.
Siz de Paça Bülent.
He, benim lakabım da Paça Bülent.
Asıl isim soy isminiz?
Bülent Türkü seven.
Evet, e, niye size Paça Bülent diyorlar?
Dede mesleği paçacılık. O yüzden Paça Bülent dedi. İlk torun olduğum için bana Paça Bülent derler. İse de vardır mutlaka. Yiğit namıyla ayrı anılır derler. Ee, Kozan'da yiğit yatağı olduğu için herkesin bir şeyi var, lakabı vardır.
Evet, benim adım Necat, soy ismim Karataş. Ee,
Evet, e, Nejat Bey, herkesin bir lakabı var bu ilçede. Neler söyleyeceksiniz? Nedir bu lakaplar?
ya eski bizim Kozan'ımızın e, eski adamların hepsinin bir lakabı var. Kendine yönelik. Mesela burada, burada mesela Düble Nevzat var. Omuzlu Geniş İbo var. Doluk İsmail var.
Böyle hep la, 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 zamanla lakap kurmuşlar böyle. Lakap kurmuşlar.
Evet, hala devam ediyor mu?
Ee, şu anda yok herhalde, böyle eski adamlarda var yani. Bizden büyük olanlarda.
Sizin lakabınız mesela?
Benim lakabım, ben kahveciyim işte.
Kahveci ne?
Evet. Bayağı lakaplı fotoğraflar var bizim burada.
En son kaç oldu fotoğraf?
Fotoğraflarımız sekiz yüzü geçti şu anda. Rahmetli olanlar. Yeni e, rahmetli olanlar da var bugünlerde. Evet.
En çok hangi lakap kullanılıyor bölgede?
En çok hangi lakap kullanıyor mesela bizim orada? <clears throat> Ee, mesela Kör Remzi var. Tilki Ziya var mesela. Boyacı Ördek var. Meştin var. Banker Meştin.
Kalmadı da çayı verelim. Buyur abi. Dur, dur İbrahim, dur. Bacı çeksin. Şunları bir görürsün Hatun bacım. Anladın mı?